Merhaba, ben Hasan Emir. Bugün size bir itfaiye macerası anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir gün camdan aşağı bakarken bir evin içinde büyük bir duman fark ettim. İnsanlar panik içinde ortalıkta dolaşıyorlardı. Hemen yanımdaki oyuncak itfaiye aracını alarak olay yerine doğru koştum. Hızlı bir şekilde yangın yerine vardım. Orada hemen yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek için itfaiye ekibiyle bir araya geldim.
Merhaba Hasan Emir. Sen de bize yardım etmek istiyor musun?
Evet, tabii ki. Ben de bir itfaiyeci olmak istiyorum.
Harika. İşte senin için küçük bir işimiz var. Hemen hortumu alıp yangına su sıkabilirsin.
Hemen oraya gidip kediyi kurtaralım.
Evet Hasan Emir, kesinlikle kendi güvenliğin için bu işi benimle birlikte yapmalısın.
Kediyi de kurtardığımıza göre artık eve dönmeliyim şef.
Tabii Hasan Emir, eve dönmek her zaman önemlidir. Bir kahramanın görevi bitince eve geri döner.
Görev tamam. Bir itfaiyeci olmanın ne kadar harika olduğunu anladım.